X T B'den iyi günler. Finansal piyasalardaki fiyatlamalara baktığımızda özellikle son birkaç gündür oluşan dalgalanmaların, e, altın, e, tarafında ciddi boyutlarda, e, bir, e, dalgalanma getirdiğini görüyoruz. Özellikle, e, iki gün önce oluşan dalgalanmaya baktığımızda, e, bin üç yüz seviyesi altında bin iki yüz yetmiş yedi noktasına kadar gelen hareketin ardından burada gün içi raporlarımızda desteklediğimiz, e, çalışmalarla özellikle dün, e, günün ikinci yarısından itibaren beklediğimiz bir tepki hareketiyle birlikte yine hedeflemiş olduğumuz bin üç yüz on yediye doğru, e, hareketin hızlandığını gördük. Hatta bir ara bin üç yüz yirmi üçe kadar çıkan bir, e, hareketlik gördük. Ve tekrar altın fiyatlarının bin üç yüz seviyesi üzerinde önemli eşik geçiş noktasında, e, fiyatlanmaya başladığını gördük. Dolayısıyla bugün bu manada önemli diyoruz çünkü son, e, dönemdeki dip hareketi beklentimizin dün yine oluşan tepki hareketiyle birlikte normalleşmeye başladığını ve bugünü çok daha önemli kıldığını söyleyebiliriz. Ne anlamda dersek bin üç yüz on, e, bin üç yüz on beş aralığı gün ortasına kadar bu seviyeler üzerinde tutunmamızın ötesinde, e, özellikle bin üç yüz on yedi seviyesi üzerinde günlük bir kapanış, e, altın fiyatlarında, e, belki bugün dahi eğer akşama doğru bir, e, bin üç yüz yirmi hareketi olacak olursa ki bu ihtimal, e, söz konusu, e, yukarıda bin üç yüz kırk seviyesine kadar altın fiyatlarında, e, bir hareket görmemiz yirmi dört saat içinde mümkün gibi gözüküyor. Bu manada baktığımızda böyle bir tabloda da geçen haftalarda özellikle bir buçuk hafta önce bahsetmiş olduğumuz altında büyük kesişme, büyük dip hareketinin, e, artık yavaş yavaş şekillenmeye başlayacağı ve altın fiyatlarını yukarı çekebileceğini söyleyebiliriz. Bu manada önemli bir gündeyiz diyebiliriz. Tabii kritik seviyelere bakacak olursak bin üç yüz on yedi, e, önemli bir geçiş seviyesi, aşağıda bin üç yüz on ve bin üç yüz beş seviyeleri, e, bu noktada izlenebilir. Yukarıda bin üç yüz yirmi üç seviyesinin üzerindeki her hareketlilik, e, altın fiyatlarını, e, bin üç yüz otuz üç ve bin üç yüz kırklara kadar, önemli ortalama kadar taşıyabilir. Bu manada altın fiyatları için, e, önemli bir gündeyiz diyebiliriz. Herkese bol kazançlar.